Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de canlı yayınımızda sizinle birlikteyiz. Piyasaların nabzını ölçmeye çalışıyoruz. Bunun için yedi örnek grafik inceliyoruz ve bu grafikler üç parite, iki emtia ve iki endeksten oluşuyor. Programımıza paritelerle, pariteler arasından da dolar Türk lirası grafiğiyle başlıyoruz. Fiyatımızın on sekiz altmış olduğunu görüyoruz. Ee, on sekiz elli dokuz direncini kırmaya hala çalışıyor.
Daha tam olarak kırdığını iddia etmek çok doğru olmaz. Son günlerde e, epey bir e, on sekiz altmış üzerine çıkmayı başardı. E, hatta on sekiz altmış ikileri gördü ama henüz tam anlamıyla bir kalıcılık sağlayabilmiş değil. E, on sekiz altmış direncini geçerse zaten hani belli bir yükseliş ivmesinde ve bu ivmeyi de devam ettirecektir. Ancak şu an için on sekiz altmışı geçtiğini, bu on sekiz elli dokuz direncini kırdığını söylemek çok doğru olmaz. Bu periyot üstündeyiz. Ancak şurada da göreceğiniz gibi daha önce pek çok kez üstünde, e, üstüne e, çıkmayı başardı. Hatta on sekiz elli dokuz üstünde kapanış verdi. Ancak henüz dediğim gibi bu direnci kırdığını söyleyemeyiz. Çünkü sık sık geri çekiliyor. Hatta daha bir e, yarım saat, bir saat önce on sekiz elli beşlerde idi. Burada e, söyleyecek çok fazla yeni bir şey yok. Pozisyonda olanlar pozisyonlarını korumaya devam etmeliler. E, pozisyonda olmayanlar ise hani böyle çok küçük geri çekilmelerden bir e, fayda sağlayabilirler mi? Elbette sağlayabilirler. E, ama ben e, burada bu küçük faydadan ziyade diğer grafiklere dönüp oralarda işlem yapılmasını daha uygun görüyorum. Çünkü buradaki hareketler genelde binde on, binde yirmi, binde otuz civarında kalırken e, diğer grafiklerde daha hızlı ve daha hareketli işlemler oluyor. O tarz işlemlerden e, kar elde edebilmek daha kolay olduğundan ben bu grafikte ancak ve ancak e, gerçek anlamda bir geri çekilme olursa e, işlem açılması taraftarıyım. Evet, dönüyoruz Euro dolar grafiğine. Bakın örneğin burada işte biz dün canlı yayınımızı yaparken şu civardaydık. Ve ne demiştik? Ee, eğer dedik sıfır doksan sekiz yetmiş altı direncini artan işlem hacmiyle birlikte kırarsa bir yükseliş yapar dedik. Şimdi mesela şu dolar Türk lirası grafiğine bakalım. Şu an buradayız. Ee, burada binde altmışlık bir hareket olmuş. Fena bir hareket değil. Ama mesela şurada şurası kırıldıktan sonra aldıysanız eğer, mesela dünden bu yana buranın hareketi yüzde bir gibi. Diğer grafiklerde de kendiniz ölçüp bakabilirsiniz.
Ee, sıfır doksan sekiz yetmiş altı işlem hacmiyle kırılırsa yükseliş devam eder ve doksan dokuz yirmi dört direncine kadar yükselir demiştik. doksan dokuz yirmi dört direncini de kırdı ve hatta sıfır doksan dokuz elli beş direncini kırdı. Şu anda da yükselmeye devam ediyor. sıfır nokta doksan dokuz yetmiş sekiz fiyatımız. Eğer bu noktada pozisyon aldıysanız şu iki dirençten birinde kar satışı yapabilirdiniz. Eğer hala pozisyondaysanız pozisyonunuzu da koruyabilirsiniz ama sıfır doksan dokuz elli beşe stop koymanız yerinde olacaktır. Peki pozisyonda değilseniz, pozisyonda değilseniz fiyatın ya sıfır doksan dokuz elli yedi desteğine, yani bu bölgeye tekrar geri çekilmesini bekleyin ve bu geri çekilmeden sonra bir sıçrama yaparsa pozisyona girin ya da e, bir çift sıfır on sekiz direncini kırarsa pozisyon alın. Eğer sıfır doksan dokuz elli beş desteğini kırarsa bu durumda doksan dokuz yirmi dört veya doksan sekiz yetmiş altı desteklerinden birine kadar çekilebilir. Ve bu çekilme bittikten sonra tekrar bu desteklerden sıçrama yapacaktır. O zaman da pozisyon alabilirsiniz. Sterlin dolar grafiğinde de e, dün bir on iki altmış yedi civarındaydık. Şuralarda. Buradan yükselen işlem hacmiyle birlikte artış gelirse pozisyon alabilirsiniz dedik. Hatta dün dedik ki bir on iki altmış yedi desteği kırılırsa short pozisyon alınabilir ve bu pozisyon bir on bir elli bire kadar takip edilebilir. Veya buradan yükselişe başlarsa da direkt zaten pozisyon alabilirsiniz demiştik. Ve e, yani şurada pozisyon aldığınızda bakın işlem hacmi de artıyor zaten. Varsayarsak bir altmış gibi e, harika bir yükseliş gerçekleşmiş. Hani e, dolar Türk lirası grafiğinde işlem önermememin temel nedeni o. Yani orada bir binde elli, altmış, yirmi, otuz o civarlarda bir hareket olurken bakın buradaki hareket yüzde bir nokta, hatta tam şu an bir nokta yetmiş. Hani bunun yüzde birinden bile faydalansanız e, tek gün için, hele bir de kaldıraç kullanıyorsanız gayet iyi bir gelir. on kaldıraçta yüzde on e, sermaye arttırımı demek bu.
Şimdi bir on iki altmış yediden başlayan yükselişle birlikte bir on dört sıfır beş direncini kırdı, ara direncini. Ardından da bir on dört seksen üç direncini kırdı. Şu anda bir on dört seksen birde bu direnci kırmaya çalışıyor. Burada ciddi bir dirençle karşılaştı. Çünkü tam anlamıyla direnci kırdığını söylemek mümkün değil. Sık sık geri çekiliyor. Pozisyon almak için, eğer dün pozisyon almadıysanız, pozisyon almak için ya bir on dört yetmiş sekiz, bu arada çok pardon, deminden beri biraz yanlış söylemişim. bir on dört yetmiş sekiz direncini, bir on dört seksen yedi diyordum, bir on dört yetmiş sekiz. Ee, bir on dört yetmiş sekiz direncini kırmasını bekleyin. Ya da işte buradan kıramayarak geri dönmesini, geri dönerse de ya bir on dört sıfır beşe ya bir on iki altmış yediye dönecektir. Bu iki destekten birine döndükten sonra yapacağız sıçramayı bekleyin pozisyona girmek için. Eğer ortalamaların altına inerse, yani yirmi bir ve elli beş periyotluk hareketli ortalamalarının altına inerse bu durumda da short pozisyon denenebilir. Şimdi geçiyoruz emtialara ve emtialarda da e, önce ons altına bakacağız. Burada dün şu civardaydık ve demiştik ki bin altı yüz kırk altıdan bir yükseliş görürseniz pozisyon alabilirsiniz. bin altı yüz kırk altıyı kırarsa bin altı yüz yirmi sekize kadar bir short denilebilir dedik. bin altı yüz kırk altıyı kırarak başladı dün. Ancak orada bin altı yüz otuz sekize kadar çekildi. bin altı yüz otuz sekizde bulduğu destekle yükselmeye başladı. Önce bin altı yüz kırk altıyı, ardından da bin altı yüz altmış ikiyi kırmayı başardı. Burada gün içinde bin altı yüz altmış ikiye kadar çıktı. Daha sonra tekrar bir geri çekilme yaparak ortalamalarının desteğini buldu ve ortalamaların desteğini aldıktan sonra da hızla yükselişini devam ettirdi. Şu an bin altı yüz altmış altıdayız. Pozisyon alabilir miyiz? Evet, pozisyon alabilirsiniz. bin altı yüz altmış ikiye stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Ve pozisyonunuzda bin altı yüz seksen bire kadar devam ettirebilirsiniz.
Brent'e geçiyorum. Brent'te fiyatımızın doksan nokta altmış olduğunu görüyoruz. Ee, biz dün yayınımızı yaparken şu civardaydık. Demiştik ki doksan bir sıfır üç desteği kırılırsa seksen dokuz altmış dört desteğine kadar geri çekilebilir. Desteği kırdı ve bir geri çekilme yapıp seksen dokuz doksan yediye kadar çekildi. Yani aslında destek bölgesine kadar çekilmiş oldu. Ardından burada bulduğu destekle yükselişe geçti. doksan bir sıfır üç ve doksan iki kırk dört dirençlerini kırdı. Buradan gelen kar satışlarıyla da tekrar doksan bir sıfır üç desteğine döndü ve hatta şu an bu desteği de kırmış durumda, ortalamalarının altında. Ee, burada da seksen dokuz altmış dörde kadar gene, e, pozisyonu takip edecek şekilde short pozisyon alınabilir. Alternatif versiyonumuzsa doksan bir sıfır üç direncinin kırılmasıdır. Eğer o direnç kırılırsa yukarı yönlü de pozisyon alınabilir. Nasdaq'a geldiğimizde Nasdaq'ta şöyle bir bakıyorum. Dün yayın sırasında buralardaydık ve ne demiştik? Bizim her zamanki sabit stratejimiz ya on bir bin yüz altmış bire dönecek ve buradan bulduğu destekle yükselecek ya da direkt on bir bin beş yüz üç direncini kıracak. on bir bin beş yüz üç direncini kırdı. Yüksek işlem hacmiyle kırdı. on bir bin altı yüz doksan ikiye kadar yükseldi. Yani şurada bile örneğin şuradan pozisyona girdiyseniz işte burada bile yüzde bir buçuk var. Hani yüzde bir nokta otuz. Ardından gelen e, satışlarla birlikte tekrar on bir bin beş yüz üçün altına çekildi ve şu an ortalamalarının da altında işlem görmeye devam ediyor. Burada pozisyon almak için ne yapmalıyız? E, stratejimiz aynen hiç değişmeden devam ediyor. Ya on bir bin yüz altmış bir desteğine dönecek ve o destekten sıçrama yapacak ve veya on bir bin beş yüz üç direncini kıracak. İşte dün kırmış, yüzde bir nokta otuz civarı bir getirisi olmuş ki tam destekten ölçmedim, farkındaysanız biraz yukarısından ölçtüm. Yani şöyle diyelim, şuradan ölçtüğüm halde gene de bakın bir yirmi falan, hani hemen girmediniz diyelim ki. Şu anda da tekrar ediyorum, ya on bir bin yüz altmış bir desteğine dönecek ve bu destekten yükselecek ya on bir bin beş yüz üç direncini kıracak ki biz pozisyon alabilelim. Ve son olarak da DAX otuza bakacağız.
Burada da fiyatımızın on üç bin otuzlarda olduğunu görüyoruz son olarak. Ee, biz dünkü yayınımız sırasında şuradaydık ve demiştik ki ya on iki bin dokuz yüz altmış altı desteğini kıracak ya da on iki bin sekiz yüz iki desteğine çekilip buradan bir sıçrama yapacak ki pozisyon alalım. on iki bin sekiz yüz iki desteğine çekildi ve buradan bakın bir sıçrama yaparak hem on iki bin dokuz yüz altmış altı direncini kırdı hem on üç bin seksen bir direncini kırdı. Ancak bu direnci kırdıktan sonra gelen satışlarla on iki bin dokuz yüz altmış altı desteğine dönüp tekrar on üç bin seksen biri denedi. Şu anda bu direnci kırabilmiş değil. Ancak ortalamaların üzerinde direnç bölgesinde işlem görmeye devam ediyor. Ve burada da diyelim şurada pozisyon aldınız. Yani pozisyonun yarısını, hatta şurada aldınız. Pozisyonun yarısını harcatıyorum. Buna rağmen de yüzde bir buçukluk bir getiri imkanı vardı. Yani o yüzden diyorum dolar Türk lirasında e, işlem açmak konusunda çok bence ısrarcı olmayın. Diğer grafiklerde daha büyük hareketler oluyor. O daha büyük hareketleri yakalamak size hem kısa hem uzun vadede daha çok getiri sağlayacaktır. Çünkü evet, dolar yükselmeye devam edecek. Hani iş burada bitmedi. Daha da yükselecek. Ama işte yükselişini birkaç ay zarfında yapıyor. Yaptığında da epitopu yüzde bir, yüzde iki civarı bir yükseliş olacak. Ee, halbuki burada işte gün bir gün içinde yüzde bir buçuk yakalama şansınız var. Aylarca beklemek yerine. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Ben e, beni dinlediğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. E, yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, herkese iyi bir gün ve bol kazançlar diliyorum.